Öncelikle merhaba. Kaldırma ekipmanları ile ilgili 15 dakikada anlatmaya çalışacağım muayene süreçlerini. Normalde kaldırma ekipmanları yaklaşık 1000'in üzerinde çeşitli olan bir ekipman grubu. Tabii bunun içinde bir vinçten bir krikoya kadar çeşitli ekipmanlara gidiyor. Daha çok bu işin yasal durumu, Türkiye'deki muayene süreçlerinin yasal durumları, ekipman çeşitlerini sektörde karşılaşacak ve risk grubu yüksek olan ekipmanlar anlamında bir de bu muayene süreçleri hakkında bilgilendirmeye çalışacağım. Kaldırma ekipmanları ile ilgili olarak iş ekipmanlarının kullanımında sağlık güvenlik şartları yönetmeliği vardır. Bu yönetmeliğe iş güvenliği ile ilgili çalışan çok kişi oldukça aşinadır. Bu yönetmeliğin 2.2 maddesinde, ek 3 2.2 maddesinde geçen şartlara göre muayene süreçleri gerçekleştirilir. Bu maddelerin içerisinde yapılması gereken test yükleriyle ilgili bilgiler ve kimlerin testleri yapacağı, kimlerin bu işle ilgili yetkili kılındığını ile ilgili bilgiler bulunmaktadır. 2017 yılında gelen bir revizyonla daha önce asansörler yönetmelik kapsamında olmasına karşın Sanayi Bakanlığı'nın yönetmeliğiyle çeliştiği için yönetmelik kapsamında dışında tutulmuştur. Bu da bu ilgili yönetmelikteki meşhur tablo. Burada ekipmanların muayene standartları ve hangi sürelerde muayene yapılacağını anlatan tablo. Tabii bu da orada oldukça fazla sayıda standart vardır. Özellikle kaldırma veya iletme araçlarında gördüğünüz üzere sayılar artmıştır. Ancak tabii buranın içerisinde bir gantry crane'den krikoya kadar, bir teleferikten bir mobil vinçe kadar çok çeşitli sayıda standart vardır. Yürüyen merdivenler ve istif makineleri de bu kapsamda anlatılmıştır. Standarda yönetmeliği 2017'de gelen revizyonda daha öncesinde yük testleri 1.25 katıyla yapılan yük testleri süreçlerinde SVL yüküyle yapılması ve sehim ölçümü gibi ve ilave NDT tahlimatı test yöntemleri desteklenmesi gibi ilave şartlar gelmiştir. Burada standartları ben olabildiğince çıkartmaya çalıştım. Oldukça geniş bir kapsamda bulunmakta. Ancak bu standartların çoğu bu ekipmanların ilk inşası anlamında kullanılan standartlar. Burada tabii sahada uygularken oldukça büyük problemlere yol açılmakta. Çünkü servisteki bir ekipmanın muayenesiyle ekipmanın ilk yapım şartlarındaki muayene kavramları birbirinden farklı kavramlardır ve farklı süreçler anlamında değerlendirilmesi gerekir. Birkaç tane standart tabii bu durumun istisnaidir. Özellikle FEM standartlarda aşağıda yazılan birkaç standart ve ISO 9927 dediğimiz vinçlerin muayene süreçlerinin anlatıldığı dokümanlar.
Daha öncesinde çok olmamakla birlikte son revizyonda ASME standartları da artık yönetmeliğin içerisine girmiş durumda. ASME standartlarının EN standartlarına göre çoğunlukla avantaj durumu da standartların servisteki ekipman muayene süreçleri üzerine kurgulanmış olmalarındadır. Burada tabii çok çeşitli ekipmanlar bulunmakta. Yani ekipmanların neredeyse %90'ını kavramaktadır süreçleri de, muayene süreçleri içerisinde. Bazı ekipmanlar da bazı diğer mevzuatlarla karışabilir. Özellikle bu denizcilikte kullanılan yüzen vinçler dediğimiz kategori burada anlatılmasına rağmen daha ayrı süreçlerde değerlendirilmesi gereken ekipmanlardır. Ben genel anlamda size basit anlamda ekipmanları özetleyecek olursak, caraskal, hopçikle denilen kollu caraskal, bu özellikle tersanelerde iki parça birbirine birleştirmek için kullanılan veyahut da manuel anlamda kullanılan zincir tipi caraskal, elektrikli caraskal ve havalı caraskal olarak gösterebiliriz. Bununla birlikte gantry crane, köprü üstü crane de denilen crane'lerle ilgili olarak ayrışacak olursak gezer köprülü crane, çift konsollu çıkmalı gantry crane, yani buradaki bahsedilen konsol diye dış kısımlardan da yük alımını sağlayan sistemlerdir. Yarı gantry crane, topal crane de derler buna, topal vinç de derler. Bir ayak binada, bir ayak sabit olarak duran sistemler ve gantry crane olarak köprü üstünden yürüyen tavan vinçleri olarak da piyasada bilinen crane'ler. Bununla birlikte köprü altı dediğimiz sistemler vardır. Daha öncesinde vinç yürüme grupları köprülerin üstünde olmakla birlikte bu crane'ler de köprünün altında bulunmaktadır. Yürüme grupları benzer anlamda bunları da tek konsollu, çıkmalı gantry gibi farklı farklı çeşitleri bulunmaktadır. Mobil crane'ler, endüstriyel mobil vinç dediğimiz özellikle inşaat işlerinde oldukça yoğun veya endüstriyel tesis projelerinde oldukça yoğun kullanılan ekipmanlardır. Teleskopik hareketli kollu mobil vinç, teleskopik hareketli kollu mobil vinç ve yukarı aşağı kollu mobil vinçler olarak sınırlanabilir. Bu ekipmanlar oldukça sıkıntılıdır. Bu ekipmanların sadece yük testinin dışında ciddi anlamda denge problemleri vardır. Yani vincin kararlılığının kontrol edilmesi gerekmektedir diğer ekipmanlardan farklı olarak. Kafes boğumlu mobil vinç, paletli mobil vinç, Crabbler da piyasa adıyla söylenmekte, ilave karşı ağırlıklı mobil vinç. Bunlar yaklaşık 400-500 ton kaldırma kapasiteli büyük endüstriyel projelerde kullanılan ekipmanlardır. Kurulum süreçleri 1-2 haftayı süren ekipmanlar. Ve mobil liman vincini de sayabiliriz.
Şimdi crane muayene süreçlerini temel anlamda temel muayene dediğimiz ekipman üzerindeki elektronik sistemler, elektrik sistemler, iş güvenliği sistemleri olarak ayrı bir ayrıştırma yapabiliriz. Daha sonrasında da yıllar içerisinde eski tüzük döneminden gelen bazı hep sıkıntılı bahsettiğimiz yük testi kavramı ve son dönemde yük testinin yerini almaya başlayan daha risk temelli bir inspection, risk temelli bir muayene sürecinin içine giren talimatsız test temelli teknikler üzerindedir. Temel muayene olarak farklı uygulama checklistleri olabilir. Burada Çalışma Bakanlığı, burada linkte gözükmüyor ama şöyle bir açayım. Bu Çalışma Bakanlığı'nın yeni hazırladığı vinçlerle, mobil vinçlerle ilgili periyodik muayenelerle ilgili yeni bir ekipman bize de görüş için gelmişti. Bu ekipman, bununla ilgili diğer ekipmanlar için de yakın dönemde hazırlanacak. Ekipmanda yapılması gereken muayene şartları ile ilgili bilgiler burada bulunmakta. Neler olması gerektiği, temel emniyet gereklilikleri anlamındaki muayene şartlarını söylemekte. Benzer bir durumda tavan vinçleri ve gantry crane'ler anlamında hazırlanmaktadır. Yük testi temelli standartlarla ilgili olarak TSE'nin 10.116 standardı bulunmaktadır. Bu crane'lerde deney ve muayene süreçlerini anlatan bir dokümandır. Test şartlarının nasıl olması gerektiği ve neler yapılması ile ilgili detay bilgiler bulunmaktadır. Burada testleri statik testler, dinamik testler ve kararlılık deneyleri olarak bölebiliriz. Statik test dediğimiz vincin belli bir ağırlık SVL değerinin 1.25 katında yerden 10 santim veya 20 santim yükseltilecek şekilde vincin statik yapısının, yani çelik yapısı dahil olmak üzere sisteminin ayakta kaldığını ve herhangi bir sıkıntı vermeden, hasar vermeden durduğunu gösteren bir testtir. Bu testle ilgili olarak genelde aslında şöyle bir hata yapılmakta. Yerden 1.25 katlık yük kaldırılmaya çalışılmaktadır. Bu motorlarda ekstra bir zorlama yaratmaktadır.
Bunun daha doğru olan şekli SBL yükünün kaldırıldıktan sonra yüke ilave yüklerin eklenerek yapılmasıdır. Çünkü vinç çelik yapısında için yapılan bir testin motorlara yüklenmesi doğru olmamaktadır. Bu testin 10 dakikadan daha az olmaması gerekmektedir bu standart gereği. İlgili standart zaten iş ekipmanları yönetmeliğinde de belirtilmektedir. Daha fazla durması anlamında da vinçlerin kalan ömürleriyle ilgili ciddi problemler yaratılmaktadır. Kaçınılması gerekmektedir. Statik test sonucunda ekipmanda kalıcı sehim olmadığı gibi bazı ana yapısal unsurların kontrol edilmesi ve sonucunda da testin kabul edilmesi ya da kabul edilmemesi gereklidir. Burada 1.25 katı ile ilgili bilgi bulunmaktadır. Bir diğer test de aslında iş kazalarını önlemek anlamında daha önemli, benim kişisel görüşüm anlamında daha önemli bulduğum dinamik testtir. Burada vincin hareket mekanizmalarının frenler dahil olmak üzere yükü tutup tutmadığının testi anlamındadır. Özellikle vinçlerin bu testlerini yaparken testin aşağı indirilirken ki frenleme sistemini kesinlikle kontrol edilmesi gerekir. Çünkü en büyük moment o anda oluştuğu için, momentum o anda oluştuğu için ciddi anlamda bir sıkıntıya yol açmaktadır. Dinamik testler, burada birkaç tane yük testi örneği bulunmaktadır. Yük testlerinin olabildiğince yere yakın yapılması, risklerin azaltılması anlamında önemlidir. Çünkü bu yük testlerinde başımıza bazı kazalı durumlarda gelmiştir. Diğer bir yaklaşım ise özellikle son standarda eklenen ASME B30.7 ile birlikte nominal yükte testlerin yapılması, dinamik ve statik testlerin yapılması, ancak teste ilave olarak tahribatsız test teknikleriyle vincin hasarlı durumlarının önceden kestirilmesinin sağlanması tekniğidir. Bu son dönemde giderek artmaktadır. Çünkü vinç yüklerini bulmak oldukça sıkıntılı bir süreçtir ve iş güvenliği anlamında da ciddi risklerin doğduğu bir andır. Ve kestirince, yani hasarlar olmadan sizin hasarı temin edip daha ucuz bir şekilde hataların önüne geçebilmektesinizdir. Bununla birlikte tabii ki bir de sehim ölçümü kavramı gelmiştir. Tabii tahribatsız test tekniğini yaparken hep karıştırılan bir şey vardır. İşte manyetik parçacık testi yapmak ya da basit kalınlık ölçmek gibi kavramların dışında aslında vincin üzerinde bir risk temelli yaklaşım sergilenmesi gerekir. Burada da vincin yük gelen bölgelerinin öncesinde tespit edilerek bir hesaptan geçirilmesi gerekmektedir. Burada gördüğünüz bir liman vinci dediğimiz SSG dediğimiz yüklerin limandan gemiye, gemiden limana boşaltılmasını sağlayan vinçtir. Bu vincin üzerinde benzer bir çalışma gerçekleştirilmiştir. İlk önce vincin üzerindeki hasarlı bir planlama yapılması gerekmektedir ve bu hasarlı bölgelerin nerelerde oluşacağı, hangi alanların kritik olduğunun hesap ve tecrübeyle birlikte tespit edilmesi gerekmektedir. Ve daha sonrasında da bu hasar olacak bölgeleri detaylı çalışmalar yapılarak hangi muayene NDT yani hangi tahribatsız yöntemle muayene edileceğinin belirlenmesi gerekmektedir. Eğer bir çatlak bekliyorsanız bölgede yüzeye yakın bir çatlak bekliyorsanız bunu manyetik parçacık testle kontrol etmeniz gerekmektedir. İçsel bir hata bekliyorsanız ultrasonik testle kontrol etmeniz gerekmektedir. Veyahut da bir korozyona bağlı bir hata mekanizması bekliyorsanız da burada kalınlık ölçümleri şeklinde kontrol etmeniz gerekmektedir. Burada yapılan çalışmada tek tek bölgelerin hangi yöntemlerle kontrol edileceği ve ne kadarlık kısımların yapılacağı detaylı olarak tahribatsız test sürecine verilmiştir. Daha burada çalışmanın devamlarında da görmektesiniz. Bu bölgeler tek tek kısmi olarak bazen finite element sistemi yöntemiyle, bazen de manuel analitik çözümlerle tespit edilmiştir. Tabii ki burada bahsettiğim çok temel anlamda bir gezer köprülü crane düşündüğünüz zaman gezer köprülü crane'in flanşlarının yani gövdesinin alt tarafındaki kısımlarda yoğun NDT teknikleri uygulanmak gerekmektedir. Çünkü siz o yükü verdiğiniz zaman köprünün alt tarafı çekme yüklerine gelmektedir ve kaynaklardaki hatalar buralarda çatlağa dönüşerek hasara oluşmasına sebep olmaktadır. Tabii bu kontroller sonucunda farklı bölgelerde çatlak benzeri oluşum hataları gözüküyor görülmüş. Tespit edilen bu hatalar sonucunda da vinç hasar olmadan tamirat işlemleri yapılarak vincin çalışması devam ettirilmiştir. Benzer şekilde burada da görüldüğü üzere. Bununla birlikte sadece yapısal unsurların değil, vinçin veya kaldırma ekipmanının halatlarının da tahribatsız test teknikleriyle kontrol edilmesi gereklidir. Özellikle bu durum teleferikler ile ilgili olarak yayınlanan standartlarda belirtilmiştir. Çünkü vincin en kritik ve en sürekli hareketli mekanizması olan halatların özel bir teknikle yöntemi bulunmaktadır. Özellikle teleferiklerde bu 2 yıl veya 3 yıl veya 6 aylık sürelerde kontrol edilmesi istenmektedir. Burada da bir maden vincindeki uygulamayı görüyorsunuz. Tek tek halatlar kontrol edilip halatın içinde kırılan teller veya dışında kırılan teller veya halatta incelme gibi durumlar bu tahribatsız test tekniğiyle kayıtlı olarak test edilmeli ve doğrulanması gerekmektedir. Yani sadece tahribatsız testi yapısal unsurların değil, aynı zamanda halatın da kontrol edilmesi olarak düşünülmesi gerekmektedir.
Burada da bir vincin bu SVL yükünde testi de yapılırken sehim dediğimiz değerin ölçülmesi ile ilgili bir kısım vardır. Bununla ilgili olarak genelde piyasada kabul edilen 1/750 değeri vardır. Yani bu değer ayaklar arası mesafenin 750'de birinden daha büyük olmasını istemez sehimin. Bunu da bir nivo yardımıyla ölçebilirsiniz. Veyahut da lazer metre ile test öncesi ve test sonrası koyarak lazer metreyi ne kadarlık bir sehim değeri elde ettiğinizi görebilirsiniz. Bu da oldukça yük testlerinde atlanan bir süreçtir. Vincin yapısal unsurlarının dizayn edilen koşullarda sağlandığını bu şekilde garanti altına alabilirsiniz. Bu TEM standartlarına yapım durumunda da belirtilmiştir. Bununla birlikte bu sehim değerleriyle ilgili olarak ISO'nun bir standardı bulunmaktadır. ISO 22986. Bu kapsamda tabi burada 1/750'yi terse çevirerek vermiş bir IS değeri vardır. Gördüğünüz gibi çok hassas ölçülemeli gereken sistemlerde bu değer 1500'lere kadar çıkmaktadır. Yani 1/1500 değerlerine kadar rigid olmasını sistemin istemektedir. Yalnız daha aşağı inen süreçlerde C kategoride 250'lere kadar düşürmektedir. Ancak piyasada kullanılan vinçlerin hepsi Zone B dediğimiz alanın içinde yer almaktadır. Risk temelli muayenede tabii buradan gene açmaya çalışacağım ama açamayacağım. Burada tabii gözükmüyor. Bu yapılan çalışma yaklaşık 35 sayfalık bir planlamadır. Planın detaylarını buradan görebilirsiniz. Tek tek her bölge işaretlenmiş. Daha sonrasında bunların hangi bölgelerde olacağı kadar detaylı çalışmalar verilmiştir. Tahribatsız test muayene yük testinin yer değiştirmesi durumunda bu şekilde vincin bir hesap kontrolünün de yapılması gerekmektedir. Yani yük testini aldığınızda bazı şeyleri risk yaratarak görebilmekle birlikte tahribatsız test eliyle baktığınız zaman sistemi detaylı olarak bakılması gerekmektedir. Tabii bu çalışma oldukça yaklaşık bir 4 ay kadar süren bir vinçtir. Çünkü bu vinç yaklaşık 40-50 metre yüksekliğinde yüksek hızlarda çalışan bir ekipmandır. Onun dışında çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun.